Bilmiyorum demeyi bilmemiz gereklidir abiler. Bakınız, şu içerideki insanların da benim de bildiğimiz meselelerden çoktur bilmediğimiz meseleler. Bu herkes için böyledir. Dünyanın en alim insanı da gelse din alanında bir yeri kuşatmış olabilir ama bilim alanında hiçbir şey bilmeyen birisi de olabilir. Demek ki insan bir meselede uzmanlaşsa da binlerce mesele hakkında bilgi edinemeyebilir. O zaman neyi bileceğiz? Bildiğimin alimiyim, bilmediğime de öğrenmeye talibim. Ama bilmediğimi söylemekten de çekinmeyen birisiyim. Bakınız, bilmiyorum diyen ümmetin ulemasına baktığımızda hep fakih insanlar, alim kimseler. Bilmiyorum diyenleri izliyoruz. Hiç aralarında bizim cahil diye niteleyeceğimiz kimseler yok. Niye? Çünkü onlar bilmiyorum demeyi bir cehalet unsuru değil de ilmin üzerine yüklediği bir erdem olarak bildiler. O yüzden Allah adına konuşurken tereddüt ettiler. Niye? Allah hakkında yanlış bir şey söylerim de onun gazabını üzerime celbederim, dolayısıyla sevgisini de kaybederim diye ehil olmadıkları, araştırıp inceliklerine vakıf olmadıkları meselelerde bilmiyorum dediler ve Allah'ın sevgisini kaybetmekten kendilerini muhafaza ettiler. O zaman bizler şu bilmiyorum diyen alimlerimizden birkaç örnek misalle okumamız lazım. Birinci örneğimiz ümmetin en çok bilenlerinden birisidir. İmam Malik rahmetullahi aleyh'dir. O kadar çok mesele bilmiş ki dört büyük mezhep dediğimiz milyonlarca insanın takip ettiği ve namazından orucuna kadar ondan öğrendiği bir adam durumuna gelmiş. Peki ne yapmış İmam Malik rahmetullahi aleyh? Medine'ye bir adam bir soru sormaya gelmiş. Ey İmam, falanca sorun vardır, bu sorudan bana haber ver demiş. İmam Malik, sen Medine'de dur, ben bu meseleyi biraz araştırayım demiş. Adam da bu cevap üzerine Medine'de belli bir süre konaklayıp o sorunun cevabını öğrenmek istemiş. Üzerinden belli bir süre geçtikten sonra İmam Malik bu adamı çağırtmış. Belli bir süre dediğimde altı ay geçmiş. İmam Malik adama demiş ki, ben senin sorunu araştırdım, inceliklerine vakıf oldum ama bilmiyorum demiş. Adam sinirlenmiş, celallenmiş. Sen altı aydır beni bilmiyorum demek için mi beklettin demiş. İmam Malik rahmetullahi aleyh demiş ki, sen benden bir cevap bekledin, bilmiyorum da bir cevaptır demiş. Bilmediğini bilen bir alim. İmam Malik rahmetullahi aleyh. Üç tane kitap okumuş birine sorarsan, beş de sohbet dinlediyse maşallah her konuda bence diyor. Bence. İmam Malik de altı ay meseleyi araştırmış, bilmiyorum diyor. İkinci örneğimiz ise İmam Ebu Yusuf'tur rahmetullahi aleyh. Yani Ebu Hanife'nin mezhebi olan Hanefi mezhebinin temellerin atılmasında ve katlarının çıkılmasındaki en büyük memur olan insanlardan üç tanesinden birisidir. Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh. Adamın biri Ebu Yusuf'a gelmiş, kırk tane meselden soru sormuş. Ebu Yusuf bir tanesine cevaplamış, otuz dokuz tanesine la edri, bilmiyorum demiş. Adam sinirlenmiş. Demiş ki sen bu soruları bilmemek için mi Beytülmal'den para alıyorsun demiş. Sen bu soruları bilmediğin için mi bu devletten para alıyorsun demiş. Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh demiş ki ben devletten bildiklerim için para alıyorum. Eğer bilmediklerim için de para alsaydım Beytülmal'da hiçbir mal kalmazdı. Orada bir kuruş para bulunmazdı demiş. Bilmiyorum demeyi bilen bir alim. Üçüncüsü ise Abdullah İbni Ömer'dir radıyallahu anh. Bilmiyorum demiş ama fakih bir sahabedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den de iki bin altı yüz otuz tane hadis rivayet etmiş birisidir. Bugün on tane hadisi ezberinden okuyamayanlar fetva veriyorlar. iki bin altı yüz otuz tane hadisi rivayet etmiş. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'a da bir soru yöneltiliyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bilmiyorum diyor. Sonra da bilmiyorum dediği için kendi nefsini övüyor. Demek ki alimler için bilmiyorum demek, bilmediği bir meseleyi hak olarak karşı tarafa iletmek kendi nefsimizi övmemiz gereken bir meseledir. Eğer bizler de bilmediğimizi bilip de bu noktada kendi nefsimizi övebilirsek, bilmediğimizi bildiğimizin alimi olabilirsek, o zaman Allah adına delilsizce konuşan kimselerden beri olmuş oluruz. İsra suresinde Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Bilmediğin bir meselenin peşine düşme. Niye? Çünkü kulak, dil, göz bunların hepsi bundan sorumludur buyuruyor Allah. Bu sorumluluk Abdullah İbni Ömer için de öyleydi. Bizler için de aynı kapsayıcılıkla devam etmektedir. O zaman bizler Allah adına konuştuğumuz bir meselede bence konu demeyeceğiz. Bence kelimesini ağzımıza almamak için gayret göstereceğiz. Peki şöyle bir soru sorulursa, bu kadar insan var. Bence bu helaldir. Bence bu haramdır diyorlar ve o meseleden onlara sorulduğunda hiçbir delil zikretmiyorlar. Neden? Cüretleri vardı o yüzden. Cahil cesareti diye bir şey var abiler. Cahil cesareti. Alim olan korkar. Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Allah'tan ancak kulları içerisinde alimler korkar diyor. Niye? Allah'ın gazabını üzerine celbetmekten, onun sevgisini kaybetmekten. Ama cahil cüretkardır ve bilmediği bütün meselelerde sanki bir halt biliyormuş gibi konuşmayı da kendine bir meziyet bilir.
Oysa ki alim ise Allah adına bir mesele konuşuyorken sakınarak cevap verir. Bunu da mezhep imamlarımız üzerinden sizlere anlatacağım. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh diyor ki, eğer ilmin zayi olmasından korkmasaydım hiçbir meselede fetva vermezdim diyor. Ne demek bu? Yani bende şu ilim var, bu ilmi de insanlara aktarayım da ilim devam etsin demeseydim vallahi Allah adına konuşmaktan kendimi men ederdim diyor. İmam Şafii rahmetullahi aleyh diyor ki, Süfyan bin Üyeyne diye bir adam tanıdım. O da insanların fetva verme konusunda en ehiliydi. Lakin Allah'tan en çok sakınıp da fetva verme konusunda en çok kendini tutan da Süfyan bin Üyeyne'ydi diyor. Hem çok biliyor hem de Allah adına yanlış konuşurum diye kendini sakındırıyor. İşte Allah'ın kulları için de ancak alimlerde korkar dediği kimse Süfyan bin Üyeyne. Üçüncü örneğimiz ise İbn Kayyım rahmetullahi aleyh'dir. O da diyor ki, fetvada cüret ya cahil olmaktandır ya da ilmin çokluğundandır. Lakin birinin cahil olup olmadığını anlamak istiyorsan her meseleye cevap verip vermediğine bak sen diyor. Niye? Cahil her şeyi biliyor. Her konuda bir görüşü var. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah her insana düşünme yetisi vermiştir. Şurada ben size bir mesele söylesem herkesin kafasında belli başlı şimşekler çakabilir. Lakin bu aklımızdaki şimşekler eğer bir delile isabet etmiyorsa Allah katında hiçbir değer itibar etmemektedir. Çünkü delilsiz olarak söylenen görüşler yüzde doksan dokuz oranında hakka isabet etmez. Hakka isabet eden görüşler de tevaffuk etmiştir. Demek ki bizim gerçek manada hakka isabet edebilmemiz için Allah katında delilimiz olması gereklidir.